Bu arada
Atatürk'le yüzleşmeleri gerekiyor sevgili seyirciler. Soykırım iddiasıyla değil, o tarih ortada. Bazılarının Atatürk'le, Atatürkçüyüz diyenlerin Atatürk'le yüzleşmesi gerekiyor. Siz yedi Haziran'da sandıkta yüzleşin bunlarla lütfen. Buyurun hocam, bir şey diyordunuz.
<clears throat> bugünkü başbakanın <clears throat> bu Ermeni meselesiyle ilgili konuşmasını dinledik değil mi birkaç gün önce?
Evet.
Yani senin demin dediğin o damat, damat Ferit kabilesinin kabinesindeki
Tehcir insanlık suçudur demişti. Atatürk'ün dediği hain bakan.
Cemal.
Cemal'le ne farkı var onu konuştukların? Ben diasporadan diyor daha öne geçtim. Bunların <laughs> tahayyül edemeyecekleri şeyleri de söyledim diyor.
E, Avrupa Parlamentosu'nun soykırım kararında hem Davutoğlu'na hem Tayyip Erdoğan'a teşekkür şeklinde göndermeler var. Yani o karara, o kararda olumlu bir şekilde anılmak ve atıf yapılmak herhalde e, insana e, onur getirmez. Yani Türkiye'ye düşman bir kararda Tayyip Erdoğan'a ve Davutoğlu'na olumlu göndermeler var.
İşte seçim öncesi
Şimdi bakın, benim kanaatim. Bu zihniyet Mustafa Kemal'e gol atılması pahasına her şeyi verir.
Yeter ki Atatürk yıkılsın.
Batı bunu biliyor. Hatta benim şöyle bir teşbihim var. Bir iki kitabımda kullandım da onu. Batı kodamanları çıksa ve deseler ki bunlara, siz Mustafa Kemal'den rahatsızsınız, mirasından rahatsızsınız, bunu çökertmek istiyorsunuz. Belli işleri bu. Hedefleri bunu yani o yana bu yana çekmenin bir alemi yok. Peki biz bu konuda size her türlü desteği vereceğiz.
Zaten Kemalizmin sonu geldi diye fetvayı Batılığa verdiler.
Tabii başarıya ulaşacaksınız. Yalnız bizim de bir şartımız var. <clears throat> Biz Mustafa Kemal'in yok edildiğinin nihai göstergesi olarak Anıtkabir'i dümdüz edeceğiz. Siz orada bir mahalle kurar gider oturursunuz. Ama bir şartımız var. Kabe'yi de yok edeceğiz.
deseler,
Deseler, Buna evet diyecek dinci ekiplerin tasavvurların ötesinde çok olduğunu biliyorum ve Batı bunu biliyor.
Çünkü esas düşmanları olan Atatürk. Yani Atatürk'le hesaplaşmak dertleri.
Tüm dertleri.
Evet, bütün dertleri.
Ama işte bu maske demek ki çok işe yarıyor. Orada o Avrupa Parlamentosu kararında hükümete, Davutoğlu'na teşekkür var ama içeride Tayyip Erdoğan'a, ama içeride seçim öncesi her zaman yapıyor.
Tayyip Erdoğan'a
Bunlar teşekkür alanlar itiraz ediyormuş gibi topluma anlatıyorlar. Sen yok hükmünde sayıyoruz bunu, seni. Ama adam seni varsaymış ve baş üstüne koymuş, teşekkür etmiş sana. Şimdi bu tarafa da yalan söyleme başarısını nasıl gösterebiliyor? Bu medya sayesinde mi oluyor? Böyle demokrasi
Ya bu çok konuşuldu, belli artık yani. Bu firavuni bir sistem. Emevi faşizminin asırlar önce işlettiği bir sistem. Ben mesela bunu anlamakta hiçbir zorluk çekmiyorum. Ve burada öyle bir şey kullanılıyor ki bunu bunu siz etkisiz hale getirmedikçe bunlarla asla baş edemezsiniz. Allah ile aldatma kullanılıyor.
daha ne yapsın diyorsunuz?
Ötesi yok. Kur'an diyor ki insanoğlu bir biçimde aldatılır diyor. Çeşitli aldatma şekillerinden bahsediyor. Allah ile aldatma kitabında bunların dökümünü veriyorum. Ama diyor, bakın,
en tehlikelisi değil mi?
eğer Allah ile aldatılırsanız iflah etmezsiniz. Sakın diyor, aldatanlar sizi Allah ile aldatmasın. Başka çaldığı paranı, ceketini bil, üç gün, beş gün, on gün ya yerine koyarsın ya gider alırsın. Allah ile aldatılırsan aldatıldığının farkına varman asırlar sürer. Bir kitap <coughs> temel konusu uluhiyet, yani Allah olan bir kitap. Defalarca dikkat edin, sakın aldatan sizi Allah ile aldatmasın. Niye? Ayağına kurşun mu sıkıyor Kur'an-ı Kerim ya? Yalnız bunu anlasaydık
Çok önemli.
yeterdi.
Bir izleyicimiz diyor ki bin dokuz yüz otuzlarla hesaplaşacağız diyenlerle biz de yedi Haziran'da hesaplaşacağız Işıl Hanım.
İşte.
Ee, hakikaten konuşacağımız konu çok. Bunu kötü televizyoncular soru sormasını soru soramayacağı için söylerler ama bizim hakikaten çok. Onun için sizin bazı söyleyeceklerinizi yarın geceye bırakacağız.
Evet.
Ee, şu seçim bildirgesiyle ilgili e, ana hatlarını sizden rica edebilir miyiz?
Buyurun.
Ekonomik çözümünüz ne mesela? Ee, Bugün basın toplantısında dilenme ekonomisi yerine milli direnme ekonomisinden söz ettiniz. Dilenme ekonomisi dediğimiz zaman işte herkesin aklına gelen sadaka, evet, vatandaşı onursuzlaştırma var. Direnmede ise bir onur var. Yani onursuz ekonomiye onurlu cevap gibi. Ama ben izleyiciler sizden duymak ister herhalde. Dilenme ekonomisine karşı nasıl bir direnç gösterilecek ve ne yapılacak da direnme ekonomisi olacak? Hükümet kurma formülleri var. A K P ile mesela hükümet kurarız diyenler var. E, Vatan Partisi barajı açtığı zaman A K P ile iktidar olma şartları olursa kurar mı? E, vatandaşlar merak ediyor. Bir de bugünkü e, basın toplantınızda C H P'yi de biz kurtaracağız dediniz mesela. Ben bunları tek tek not almanıza gerek yok belki. Ekonomik politikalar, daha sonra da hükümet formülleri diye takip edeyim ben. Buyurun.
Şimdi efendim e, bugünkü Türkiye'nin ekonomisi borçlanma ekonomisi ama artık borçlanma da değil, dilenme ekonomisi. Yani e, ne konuşuluyor? iki yüz elli milyar dolar civarında yakıcı bir yıl içinde ödenmesi gereken borç var. İşte onu bir kibarlaştırıyorlar, sıcak para bulmak. Sıcak para bulmak mı demek? Dilenmek demek. Abi bana borç ver. Abi bana borç ver, açım. Yüksek faizle hazırım. Dilenme ekonomisi bu. Bunlar dünyanın büyük tefecilerinden gidip borç para dileniyorlar. Yani ekonominin özü, esası hepsi bu. Ve Türkiye'de öyle bir sarmala girdi ki e, hükümet şöyle belirleniyor Türkiye'de. Ya bize kim borç bulur? Kim daha iyi dilenir?
Başarı o.
Bakın iktidar formülü Türkiye'de arkada kalan dönemde buydu. Kim dilenir? Kim uluslararası merkezlerden bize, finans merkezlerinden para bulur buraya borç getirir de bu çark dönmeye devam eder. Çünkü bu mekanizmayı kurdular. Ama şimdi bunun sonu geldi. Yani artık dilenerek Türkiye'nin devam edemeyeceği bir noktaya gelindi. Çünkü borçlar e, iki yüz elli milyar dolar bir yıl içinde, bu dilenerek bu iki yüz elli milyar doları A K P'nin bulma şansı yok.
Tıkandı yani.
Tıkandı.
Tıkandı.
Ha, o zaman ne olacak? Üretim ekonomisine geçecek. Dilenme ekonomisinin veya borçlanma ekonomisinin tek bir seçeneği var. Çalışmak, alın teriyle üretmek. Bundan başka hiçbir seçenek yok. Onun için e, dilenme ekonomisine alternatif olan Vatan Partisi'nin ekonomisi üreten Türkiye. Üret arkadaş diyeceğiz. Çiftçimize üret diyeceğiz. Sanayicimize üret diyeceğiz. Tabii yalnız başına bağırarak üret demeyeceğiz. O üretimin koşullarını sağlayacağız. Danalar girmesin bostana. Önce çitlerle, gümrüklerle yerli üreticiyi hmm. koruyacağız. Koruyacağız sanayicimizi, tarımcımızı. Dışarıdan niye saman alalım? Niçin dışarıdan pamuk alalım? Niçin dışarıdan canlı hayvan, et alalım, susam alalım? Bunların hepsini Türkiye'de üretebiliyoruz. İkincisi, buradan yeniden ayağa kalkmak için, geçmiş dönemdeki tahribatı ön, ön, e, gidermek için destek yapacağız çiftçimize, ucuz mazot, Mazot üzerindeki vergileri kaldırarak üreticiden ucuz mazot, ucuz tarım ilacı, ucuz gübre, faizsiz kredi.
Araya girip bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Şimdi burada galiba siyasi niyet önemli. Üretim ekonomisine niyet ettiğiniz zaman bu ayrıntılar bulunabilir.
Tabii. Tabii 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 tabii.
Diğerleri ayrıntılarla milleti boğmaya çalışıyor.
Tabii tabii, tabii hiç. Ben.
Ama onlarda bu niyet yok. Yani senin niyetinle iktidar olursan
Yok. Yok zaten.